Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir gün diliyorum. İran-İsrail Savaşı'nda ateşkesin ilan edildiği açıklandı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump duyurdu. Ateşkesten sonra da gerçi İran'dan İsrail'e füze saldırıları gerçekleşti. İsrail Savunma Bakanı Katz buna mislisiyle karşılık vereceklerini, Tahran'ı vuracaklarını söyledi. Gerginlik devam ediyor ancak ateşkes ilanı da var. Önemli. Trump aslında pazar günü İran'ın nükleer tesislerine bir hava saldırısı düzenleme emri vermişti ve İran'ın İsfahan, Natanz ve Fordo tesisleri Trump'ın deyimiyle yok edildi. Gerçi daha önceden İranlılara haber verildiği de iddia edildi ve bu nedenle İranlıların orada üretilmiş uranyumu çıkardıkları da söylendi. İsrail Başbakanı Netanyahu da uranyumun nerede saklandığını biliyoruz demişti. Trump nükleer tesislerin vurulmasından önce İranlarla yoğun görüşme halindeydi. Görüşme trafiği aslında hiç kesilmedi, devam da ediyor. Nükleer tesisler tabii yerle bir edildi. İran'ın milyarlarca dolar para harcadığı, uzun yıllardır yatırım yaptığı tesisler yok. Elinde belki zenginleştirilmiş uranyum var. Bunu nerede, nasıl, hangi tesiste, ne zaman kullanacağı belli değil. İran'ın nükleer tesis meselesi, nükleer silah meselesi, nükleer enerji meselesi on yıllarca geriye gitti. Bir daha ne zaman, nasıl başlayacak, başlayacak mı, başlamayacak mı onlar artık geleceğin ortaya çıkaracağı yanıtlar. Fakat Trump'ın kararıyla Amerikan ordusunun İran'daki nükleer tesisleri vurmasından sonra gözler İran'ın misillemesine çevrilmişti. İranlar bu konuda bir misilleme yapacaklarını söylüyorlardı. Dün de İran'dan Katar'a, Katar'daki Amerikan üslerine balistik füzelerle bir saldırı düzenlendi. İlginçtir. Saldırıdan hemen sonra dünyada petrol fiyatları, enerji fiyatları yükseleceğine düştü. Çok garip bir gelişmeydi bu. Bunun nedeni birkaç saat sonra anlaşıldı. İran'ın Katar'daki Amerikan üslerine saldırısından kısa bir süre sonra Trump bir açıklama yaptı. Dedi ki İranlılar bize saldırı öncesi haber verdiler. Onlara çok teşekkür ediyorum dedi. Yani Trump İran'ın Amerikan üslerine yaptığı saldırıdan ötürü İranlılara teşekkür etti. Artık bu savaşın sona ermesinin zamanı da geldi. İran'ı ve İsrail'i savaşı sona erdirmeye çağırıyorum da dedi. Trump'ın verdiği bilgilere bakacak olursak İranlılar 14 füze atmışlardı. 14 füzenin 13 tanesi düşürülmüştü. Birisi de zaten hedeften uzak bir yere gidiyordu. Ona da müdahale edilmedi. O da gitti başka bir araziye düştü.
Şimdi tabii garip şeyler. Trump nükleer tesislere saldırmadan önce İran'a haber veriyor. İran Katar'daki üslere saldırmadan önce Trump'a haber veriyor. Netanyahu bütün bu gelişmelerden ötürü Trump'a teşekkür ediyor. Trump İran'a, Netanyahu Trump'a teşekkür ediyor. Kafalar karışık. Kafaları bilinçli bir şekilde karıştıran bir Trump gerçeği de var. Şimdi herkes ne olduğunu, ne olacağını, nelerin yaşanacağını merak ediyor. Kimse de doğrusunu isterseniz Trump'ın sürdürdüğü bu diplomatik temaslarda nelerin kotarıldığı, nasıl bir müzakere süreci yürütüldüğünü bilmiyor. Bildiğimiz şunlar var. Buradan hareketle belki bir öngörüde bulunabiliriz. Bir sefer Trump başından beri İran'ın nükleer silah elde etmesine izin vermeyeceklerini söylüyordu. Buna mukabil barışçıl amaçlı olsa bile uranyum zenginleştirilmesine, nükleer enerji faaliyetleri sürdürmesine de izin vermeyeceklerini söylüyordu. Bu gerçekleşti. Yani artık İran'ın nükleer tesisleri yerle bir edildi. Nükleer mesele aradan çıkarıldı. İkinci temel talebi Trump'ın İran'ın balistik füze üretmesine de izin verilmeyeceği, balistik füze üretmekten vazgeçmesi gerektiğini söylüyordu Trump. Aslında bu da kısmen gerçekleşti. İsrail ordusu İran'da hava sahası üstünlüğünü ele geçirdikten sonra İran'ın füze üretim tesislerinin önemli bir kısmını ortadan kaldırdı. İran'ın güçlü bir füze stoğu var. Bu stokları da yavaş yavaş erimeye, İran'ın seçenekleri de tükenmeye başlamıştı. İsrail ordusu İran'ın iç güvenliğinden sorumlu önemli komutanlarını dışarıda vekil güçlerle birlikte İsrail'e, bölgedeki başka dinamiklere karşı faaliyetler, askeri faaliyetler yürüten komutanlarını, devrim muhafızlarının Kudüs gücü komutanları da dahil, yani İran'ın içeride ve dışarıda askeri güvenlik, istihbarat yetkililerinin önemli bir kısmını da tasfiye etti, öldürdü. Balistik füze tesislerini önemli ölçüde darbeledi. İran'ın güvenlik bürokrasisinde, asker ve istihbarat bürokrasisinde yer alan önemli kesim şahıslarını öldürdü. Yani Trump'ın ikinci hedefi de kısmen gerçekleşti. Balistik füze konusu da fiilen İsrail'in saldırılarıyla gerçekleşti. Üçüncü temel talebi neydi Trump'ın? İran vekillerini tasfiye edecek. Bölgedeki vekillerle, Husilerle, Hacı Şabi'yle, Hamas'la, Hizbullah'la Diğer vekil güçleriyle, paramiliter güçlerle bundan böyle bir ilişki içinde olmayacak. Onları tasfiye edecek. Bölgede bu yayılmacı, bu terör üreten eylemlerinden vazgeçecek. Bu da aslında yine İsrail'in saldırılarıyla büyük ölçüde gerçekleşmişti. Husiler dışında ayakta kalan pek bir güç yok. Husiler üzerindeki baskı da artıyor. Trump bu üç temel müzakere sürecindeki bu üç temel hedefinden sonra önceki gün bir hedef daha gündeme getirdi. Aslında dedi İran'da bir rejim değişikliği olabilir. İranlılar yeniden büyük bir imparatorluk haline gelebilirler. İran'a bir imparatorluk da vaat etti. İran'ın zenginlikleri Trump'ın aslında yeni bölgesel doktrinine de çok uyuyor. İran petrol kaynakları, gaz, doğal gaz yatakları açısından çok zengin bir ülke, stratejik önemi bir yana. Trump aslında bunlara da göz dikmiş. Daha önce de sizinle paylaşmıştım. Trump İran'ı Çin ekseninden çıkarıp kendi yanına almak istiyor ve bu konuda da ciddi bir müzakere, pazarlık süreci yürütüyor. Rejiminizden de kurtulun diyor. Şu Molla rejimini bir kenara çekin. İran'ı yeniden büyük bir imparatorluk haline getirelim diyor. İran'ın ağzına da bir parmak bal çalıyor. Tabii bunları yaparken de Trump bu tekliflerde bulunurken, bu müzakereleri sürdürürken aynı zamanda İran üzerindeki baskıyı da azami ölçüde arttırıyor. İran'a deyim yerindeyse başka bir yol, başka bir seçenek de bırakmıyor. Şimdi dünkü ateşkese geldiğimiz zaman görebildiğimiz kadarıyla Trump'ın 4 şartından 3'ü kısmen gerçekleşmiş. Rejim değişikliği de artık bir menzile girmiş gibi görünüyor. İranlıların Trump'la anlaşmış olmaları, her ne kadar İran Dışişleri Bakanı anlaşmayla ilgili kararı ilerleyen saatlerde ileri birimlerimiz verecek dese de İsrail'in saldırıları durdurması halinde biz saldırıları durduracağız açıklaması yapsa da İranlıların zaten uzunca bir süredir Trump'la yürüttükleri bir müzakere süreci vardı. 5 tur müzakere Umman'da ve Roma'da yapılmıştı. Bunlar sonuç vermemişti. Fakat İsrail'in başlayan saldırılarına rağmen, 13 Haziran'da başlayan saldırılarına rağmen Amerika ile İran arasındaki diplomatik temas da kesilmemişti. Bu konuda Amerikan Dışişleri Bakanı Rubio ile Trump'ın özel temsilcisi Witkoff'un İranlı yetkililerle sürekli görüştüğü, Katar'da bir takım pazarlıkların yapıldığı, Türkiye üzerinden bir takım girişimlerin olduğu biliniyordu. Putin'in de devrede olduğu biliniyordu. İranlarla bir yol arayışı sürüyor. İranların da Trump'la ilişkileri kesmeye niyetlerinin olmadığı da anlaşılıyor. Çünkü İran açısından Başka bir seçeneğin, anlaşma dışında bir seçeneğin olmadığı da yavaş yavaş bütün dünyanın gözleri önünde bir gerçeğe dönüşüyor. İran'ın direnme gücü yok. İran'ın direniş seçenekleri birer birer kırıldı. İran devam ederse fiilen bir rejim değişikliğine girecek. Ülkesinin bütünlüğünü, egemenliğini koruması da zor bir hale gelecek. Bir kaos çıkacak. Aslında Trump bunu istemiyor. Trump kontrollü bir biçimde İran'ı ele geçirmek istiyor. Bu ateşkes aslında işte bu tartışmaların ileri bir aşamaya, ikinci bir aşamaya geçmesi anlamına geliyor. Burada tabii gelgitler olacak. İran içinden buna itiraz edenler var. Biliyoruz İranların bir eğilimi yeni dönemde Batı sistemiyle, Amerika ile bir uzlaşma zemini bularak İran'ın da toprak bütünlüğünü ve siyasi egemenliğini koruyarak yola devam etmek yönünde. Rejimin çöktüğü, çürüdüğü konusunda İran'da da geniş bir yaygın kanı var. İsrail'in bu kadar açık bir biçimde İran'ın bütün birimlerine müdahale etmesinin, nokta atışlarıyla hepsinin tasfiye etmesinin en önemli nedenlerinden biri de İran devleti içerisindeki bir eğilimin buna cevaz vermesi, göz yumması ya da yardım etmesidir. Bu da çok tartışılıyor, söyleniyor ama bunları ispat etmek çok kolay değil. Fakat anlaşıldığı kadarıyla Molla rejimi açısından artık çanlar çalıyor. Hamenei zaten içine itildiği sığınaktan başını çıkaramıyor. İran'ın adına Amerika ile müzakereyi de reddetmişti. Amerika ile savaş, İsrail ile savaş konusunda fetvalar vermişti. İranlıların Amerikalılarla sürdürdüğü ve kesmek istemedikleri diplomatik trafik bize İranlıların Trump'la bir uzlaşma zemini yakalamaya çalıştıklarını da gösteriyor ve burada bir takım ilerlemelerin olduğu da anlaşılıyor. Henüz çok erken, henüz bir şey söylemek, kesin bir şey söylemek için erken, fakat Trump İran'ın rotasını değiştirecek gibi görünüyor. İran'ı Çin'den alıp Batı'ya kendisine doğru yöneltecek gibi görünüyor. Tabii bu kısa sürede, bugün yarın birkaç ay içerisinde, belki bir yıl içerisinde olacak gibi değil ama Trump'ın iktidarı döneminde İran'ın saf değiştirmesine şahit olabiliriz. Değiştirmese ne olacak? Değiştirmese alternatifin kaos, kargaşa, iç çatışma, parçalanma olduğunu da biliyoruz. Amerika-İsrail Batı sistemi İran'ı bu halde yakalamış, bırakamaz. Trump'ın bir isteği daha var İran'dan. İsrail'le Abraham anlaşmalarını imzala, İsrail'le bir stratejik işbirliği geliştir. Şimdi bu aslında deyim yerindeyse nihai aşamanın, filmin koptuğu son sahne olarak gündeme gelebilir. Geçmişte de İsrail-İran ilişkileri çok sıcaktı, çok yakındı. Molla rejiminin iktidara gelmesiyle bunlar koptu.
Öyle anlaşılıyor ki İsrail, Amerika, İngiltere, Batı sistemi Humeyni devrimiyle kopan ilişkileri tasfiye ederek yerine yeni ilişkiler, yeni çağda yeni küresel sisteme doğru giderken, Orta Doğu yeniden dizayn edilirken yeni bir biçim, ilişki biçimi şekillendirmek ve bunu kalıcı hale getirmek istiyorlar. Dediğim gibi ya barışla, müzakereyle, ateşkes yöntemiyle ya savaşla İran dosyasını kapatacakları anlaşılıyor. Öyle anlaşılıyor ki İran'da da devletleriyle çok güçlü. Buna dönük olarak bir takım hazırlıklar var. Dolayısıyla önümüzdeki haftalarda ve aylarda İran'da Molla rejiminin tasfiyesine dönük hareketlenmelerin olması hiç de sürpriz olmayacak. Bu arada ateşkes kalıcı da olmayabilir. Kırılgan bir ateşkes. Zaman zaman çatışmalar da devam edebilir. Dediğim gibi Amerika ve İsrail İran'ı bu şekilde bırakmaz. İran'ın yeniden toparlanmasına, bu Molla rejiminin kayıplarını gidermesine ve bölgede yeniden harekete geçmesine, bölgeyi tehdit etmesine, terör üretmesine artık izin verilemez. O dosya kapandı. İran'da artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Dolayısıyla bunu bilerek, buna uygun bir siyaset üreterek Kürtlerin de yeni döneme hazırlıklı olmaları gerekiyor. İran demişken Rojhilat'ta da önemli gelişmeler var. Aslında tehlikeli gelişmeler. Bu da Türkiye'nin ve Molla rejiminin Kürtlerle ilgili siyasetinin ne kadar kritik, ne kadar tehlikeli olduğunu gösteriyor. İran'da rejim, özellikle Urmiye'de, Rojhilat Kürdistan'da Azerilere bir parçada MHP'nin motive ettiği ırkçı, Kürt düşmanı Azeri dinamiklere silah dağıtıyor. Besiç güçleri, İran'ın çok önemli bir güçleri bunlar. Halk ayaklanmalarını bastırmak için içeride oluşturulmuş paramiliter, Türkiye'nin JITEM, kontrgerilla benzeri güçleri, bu besiç güçleri halk hareketlerini kontrol etmek, bastırmak, zulmetmek üzerine oluşturmuş güçler ve şimdi bunlar devşirdikleri ya da ikna ettikleri Azeri kesimlerine, Kürtlere karşı silah dağıtıyorlar ve onları silahlandırıyorlar. Çünkü biliyorlar bir zafiyet olduğu zaman, İran'da bir rejim değişikliği gündeme geldiği zaman Kürtler de ister istemez harekete geçecek. Kendi coğrafyalarında, kendi özgürlükleri için bir takım siyasi hamleler yapacaklar. İşte bunu bilen İran ve elbette Türkiye, yani bu girişimin Türkiye'den bağımsız olduğunu düşünmek mantıksız olur. Çünkü yeni dönemde MHP'nin açıklamalarına bakın, Bahçeli'nin dün ve bugün yaptığı açıklamalara da bakın, 8-9 aydır uygulanan siyasete de bakın. Türkiye'nin 2015'ten beri özellikle uyguladığı çökertme stratejisine bakın. İran'ın Kürtlerden duyduğu korkuya bakın. İran ve Türkiye'nin birlikte Kürtlere karşı bir hareket planı hazırladıkları anlaşılıyor ve Rojhilat'ta Azerilerin silahlandırılması da bunun bir parçası olarak gündeme geliyor. Çok tehlikeli bir girişim. PAJK buradan hareketle önemli bir açıklama yaptı. PAJK'ın açıklaması çok önemliydi. Azerilere bir çağrı yaptı. Herhangi bir düşmanlığımız yok. Bu Kürt fobisi, Azeri fobisi başka merkezler tarafından bilinçli olarak tahrik ediliyor, bilinçli olarak pompalanıyor. Azeriler ve Kürtler omuz omuza vermeli, birlikte ortak kurumlar, ortak yapılar oluşturulmalı, birlikte hareket etmeli ve birlikte özgürlük ve demokrasi mücadelesi vermeli dedi. Azerilere dönük önemli bir tarihsel çağrı yaptı PAJK. Bu da önemliydi çünkü tehlikenin gidişatını görüyorlar. Dolayısıyla Rojhilat'taki bu gelişme çok tehlikeli bir gelişme. Dediğim gibi bunun yeni dönemde, Orta Doğu'nun yeniden şekillendiği dönemde İran'daki Molla rejimiyle Türkiye'deki Cumhur İttifakı'nın AKP, MHP, Erdoğan rejiminin Kürtlere dönük uğursuz planlarından bağımsız bunu ele alamayız. Rojava'da da benzer gelişmeler var. Rojava'da aslında görüşmelerin olacağı bekleniyordu. Rojava'nın heyeti hazırlanmıştı. Şam'a gidecekti. Fakat Colani onlara randevu vermedi. Colani aynı şekilde Rojava'da yakın dönemde Şam yönetimiyle imzalanan eğitim anlaşmasını da askıya aldı. Bununla da kalmadı. Kamışlo Havaalanı'nın açılması konusunda Rojava Özerk Yönetimi'nin yürüttüğü bir takım çalışmalar vardı. O çalışmaları da askıya aldı. Onları da engelledi. Yani Rojava ile Şam arasında görüşmeler başlaması beklenirken görüşmelerin yerine gerginlik başladı. Bu da önemli çünkü orada da öyle anlaşılıyor ki Kürtlerin talepleri konusunda Şam yönetiminin itirazları devam ediyor. Şam yönetiminin itirazlarının arkasında da Türkiye'nin olduğu biliniyor. Rojava'daki gelişmelerin nereye doğru seyredeceği de pek kestirilemiyor. Benim genel bir öngörüm var. Bir çatışma olmadan bu kör düğümün çözülemeyeceğine dair bir kanaatim var ve sonunda nereye doğru giderse gitsin bu süreç bir çatışma üretebilir kaygısı taşıyorum. Yani keşke olmasa yani, fakat öyle görünmüyor. Türkiye'nin siyaseti bir çatışmanın altyapısını hazırlamaya dönük olarak ortaya geliyor. Sorunu çözme konusunda değil. Mesela Bahçeli yine iki gündür konuşuyor. İsrail geldi geliyor, İsrail tehlikesi çok büyüdü, durum çok ciddidir diyor. Dün mesela durum çok ciddidir diyor. İsrail'in temel hedefi Türkiye'dir, sıra Türkiye'ye geliyor diyor. Hep böyle bir korku pompalıyor, böyle bir Türkiye'yi teyakkuza, alarma geçirecek, savaş hali içine itecek bir siyaset pompalıyor Bahçeli.
Fakat kimse de dönüp Bahçeli'ye şunu demiyor. İktidar sen de seninle Erdoğan birlikte yönetiyorsunuz. 10 yıldır bu ülkeyi birlikte yönetiyorsunuz. Bu savaşı da birlikte yürütüyorsunuz. Madem öyle, madem tehlike çok büyüdü, İsrail geldi geliyor, sizi bölecekler, parçalayacaklar. Bir yol bulmanız gerekiyor. Bir senedir siz Ekim'in birinden beri, bak 1 Ekim 1 Temmuz'a doğru geldik. 9 aydır Kürtlerle ilgili sorunun çözümü yönünde herhangi bir adım atmadınız. Kürtlerin atmış olduğu tarihi adımlara rağmen Öcalan çağrı yaptı, PKK çağrıyı kabul etti, PKK kongre yaptı, PKK silah bırakmayı kabul etti, PKK kendini feshetmeyi kabul etti. Yani Türkiye'nin bu sorunun çözmesi için elindeki bütün gerekçeleri aldı ve onlara bir fırsat yarattı. Fakat buna rağmen sorunu çözmüyorlar. Benim görebildiğim kadarıyla Türkiye'nin, hani bazıları soruyor ya, işte Kürtlerle savaşacak mı, Kürtlerle barışacak mı? Şimdilik savaş işlerine gelmiyor. Şimdilik savaş önünde engeller var. Özellikle de uluslararası engel var. Amerikan engeli var, İran engeli var. Fakat barış diye bir niyetleri de yoktur. Türkiye Kürtlerle savaşamıyor, Türkiye Kürtlerle barış istemiyor. Peki ne yapıyor? Oyalıyor. Zamana yayıyor. Zaman içerisinde Kürt hareketinin çözüleceği beklentilerini taşıyor. Bu yüzden de bir sürü müdahale ediyor. Ortalığı karıştırıyor, kampanyaları başlatıyor. Sosyal medyada, kendi medyasında, ulaşabildiği her alanda kargaşa yaratarak, Kürt hareketine karşı kampanyaları yürüterek bu zamanda Kürt hareketinin örgütsel varlığında bir zafiyet, örgütsel varlığında bir çözülme umudu taşıyor. Dolayısıyla ne savaş ne barış, oyalama taktiği gidiyor. Bu da çok önemli. Bunun üzerine önümüzdeki günlerde fırsat bulabilirsem geniş bir video çekmek istiyorum. Fakat görülebildiği kadarıyla savaşamıyorsan, barışmak zaten istemiyorsun. O zaman oyalamaya devam et. Oyaladıkça işte zaman Kürtlerin arayına gelişir. Kürtler beklenti içerisinde zaman içerisinde çözer, eritir, çürütürsün. Böyle bir siyaset ürettiler. 9 aydır zaten bu siyaseti uyguluyorlar. Dolayısıyla burada da çok dikkatli olunması gerekiyor. Son olarak söyleyeceğim şudur. Orta Doğu'da İran konusundaki gelişmeler çok hızlı bir biçimde, çok sürpriz bir biçimde bölgeyi sandığımızdan da önce bir yeni statüye, yeni bir yapılanmaya doğru götürebilir. Savaş olursa bu çok uzun sürecek fakat Amerika savaş istemiyor. İran'da bir eğilimde savaş istemiyor. Kontrol dışında bir savaş yerine kontrollü bir geçiş sürecinin yaşanacağı anlaşılıyor. Şimdilik benim gördüğüm bu, yanılıyor da olabilirim ama bu. Dolayısıyla bütün bu seçeneklere uygun bir biçimde de Kürtlerin hazırlıklı, donanımlı olmaları gerekiyor. Yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Size iyi bir gün diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.